Günaydın. Biz Cavlak Köyü'nde çoktan günü yarıladık. Hayvanlarımız sağaldı. Sütler birazdan kaynayacak. Bakın şimdi hayvanlarımız güzel güzel otlaklarına gidiyor. Cavlak Köyü'ne gelin, bekliyoruz. Burası bizim ana caddemiz. Buradan camiye gidiyoruz. Bakın bizim köyümüzün güzelliğine. Hadi gelin. Bakın sütler kaynıyor. Taze süt, yumurta. Oh, gözlemeler, yağlar, ballar. Siz daha hala şehirlerde bekleyin. Denize gireceğiz diye Ege'ye gidin. Gelin Cavlak Köyü'ne, Cavlak Köyü'ne hadi bekliyoruz. Selam olsun.